Geleneksel hale getirdiğimiz Atatürkçü Düşünce Derneği kültürel faaliyetleri içerisinde yer alan tiyatro gösterimimize hoş geldiniz diyorum. Bu yıl tiyatro gösterimimizi biraz buruk kutluyoruz. Derneğimiz üyesi, sevdiğimiz abimiz Saadettin Karaboğa'yı aramızda kaybettik. Onu rahmetle, minnetle anıyoruz. Ee, arkadaşlar, sizleri okulumuzun spor salonunda böylesi güzel bir tiyatro gösterisini izletmek zorunda kaldığımız için öncelikle özür diliyoruz. Ama imkanlarımız bu kadar. Ee, umarım Besni yerel yönetimi, Besni'deki idari yapı bu sesimize kulak vererek Besni'mize bir an önce bir kültür sitesini, bir konferans salonunu inşallah kazandırırlar. Tiyatro etkinliğimizde bizlere her zaman gibi e, destek veren başta Besni Kaymakamımız Çağlayan Kaya'ya, Besni Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Öztürk'e, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Neşet Yazar'a, yine Emniyet Müdürümüz Cemal Avan'a, bunun yanı sıra her zaman maddi, manevi desteklerini bizden esirgemeyen Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Hakan Kılıç ve yönetimine, Besni'mizin güzide e, S T K üyelerine sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bu arada yine bize uzaktan destek veren Şambayat Belediye Başkanımıza, Kesmetepe Belediye Başkanımıza da şükranlarımızı sunuyoruz. Besni'mizde umarım bu tür sosyal ve kültürel faaliyetler daha sık, daha geniş olarak yaygınlaşır. Bizler yine böyle güzel günde, ülkemizin huzur ve mutluluğu içerisinde yaşadığı bir günde beraber oluruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Oyun sırasında cep telefonlarının kapalı tutulması ve fotoğraf çekilmemesi önemle rica olunur.
Oyunumuz başlamak üzeredir.
Yine! Oo! Hadi Mineciğim, hadi sevgilim ya. Saat kaç oldu? Kalk artık.
Ya bağırıp durma. Kalktım işte. Hem sen ne yapıyorsun bakayım orada?
Saçlarıma fön çekiyorum. <laughs>
Ya daha saat sekiz bile olmamış. Erken kalkmayı sevmediğimi biliyorsun. Neden beni bu saatte uyandırıyorsun?
Ya tabii ki biliyorum ama sen de biliyorsun ki karım annesini ziyarete gitti ve her an gelebilir.
Gelirse gelsin, umurumda bile değil.
<laughs> Gelirse gelsin mi dedim? Umurumda değil mi dedim? Bana bak, umurumda değil derken ne demek istedin yani?
Yani senin bir sevgilin olduğunu görsün demek istedim hayatım.
<laughs> Şakacı şey, şakacı şey. Hadi yavrum saat kaç oldu? Sen hazırlan, ben seni eve bırakayım hadi.
Hayır.
Şaka yapıyorum.
Şaka falan yapmıyorum. Gayet de ciddiyim. Karını bekleyeceğim.
Ay, karımı bekleyeceksin. Peki ne diyeceksin karıma?
Pazarlamacı olduğumu söyleyeceğim hayatım.
Bana bak, satış da yap istersen ha. Halı kilim travel.
Bana bak Faruk Efendi. Ben senin her istediğinde yatağına koşacak kadınlardan değilim. Bıktım artık böyle yaşamaktan.
Ya Minem Allah aşkına yapma böyle ya. Hem bak çoğu gitti azı kaldı. Ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş.
Sen git onu dervişlere söyle canım. Ben seni bir yıldır evlenme vaadiyle kandırdığım bir kadınım.
Oh, kandırmıyorum, kandırmadım da seninle evleneceğim.
Ne zaman?
Karım razı olur olmaz.
Ne zaman?
Karımı ikna eder etmez.
Ne zaman dedim Faruk?
Allah kahretsin. Ahiret sualleri sorup benim canımı sıkma Mine.
Ya demek canım bu kadar kolay sıkılıyor. Ya benim canım hiç sıkılmıyor mu? Tam bir yıldır beni evlenme vaadiyle kandırıyorsun. Üstüne üstlük ben sana ne zaman karından boşanacaksın da benimle evleneceksin diye sorduğumda canın sıkılıyor öyle mi?
Mine sevgili.
Sus! Bana sevgilin falan deme. Ben senin sevgilin değil, metresiyim.
Oo, yok öyle şey, yok öyle şey. Ben sana aşığım, sen de bunu çok iyi biliyorsun canım benim.
Vallahi benim bildiğim bir tek şey var Faruk. O da beni bir yıldır kandırdığın ve şimdi de oyaladığın.
Oo, benimle tanıştığında benim evli bir adam olduğumu biliyordun.
Evet biliyordum ama evliliğinden mutsuz olduğunu, karından boşanmak istediğini söylemiştin bana. Yalan mı?
Olur mu öyle şey? İnkar etmiyorum ki karımı sevmediğim, ondan boşanmak istediğim doğru.
E o zaman neden hala onunla evlisin? Neden boşanmıyorsun?
Karım razı değil.
Ne demek razı değil canım? Zorla evlilik mi olurmuş? Bu ülkede demokrasi yok mu? İnsan hakları yok mu?
Aa, olmaz olur mu? Var tabii. Ama bunun konumuzla bir alakası yok. Ya anlamıyor musun? Güzide keçi gibi inatçı.
Yok lan itme gidiyorum bak. Allah Allah. Ona defalarca söyledim. Bak evlilik sevgi saygı üzerine kurulur. Bizim aramızda sevgi saygı kalmadı. Ayrılmamız gerek dedim.
Peki o ne dedi?
Allah rahatlık versin dedi, gitti yattı.
Ya inanılır gibi değil. Yani başka bir şey söylemedi mi? Bağırıp çağırmadı mı? Ağlamadı mı?
Yok böyle öküz trene bakar gibi baktı.
Ya Faruk, belki de ne söylediğini anlamamıştır ha. Şaka falan yaptığını sanmıştır.
Ya saçmalama Allah aşkına Mine. Hangi koca karısına boşanalım diye şaka yapar be?
E tabi manyak mı?
Kim? Karı mı?
E şu anda konumuz olduğuna göre.
Vallahi neme lazım, bu zamana kadar Güzide'nin hiçbir manyaklığını görmedim.
Peki Faruk, ona ben başkasını seviyorum.
Acaba.
Onunla yaşıyorum. Onunla evleneceğim falan demedin mi?
Aslına bakarsan demedim. Oh! Hayret ya! Ne biçim vuruyorsun kızım ya? Çürüdü be! Allah Allah! Bana bak! Sonuçta o da bir kadın ya. Gururu kırılsın, incilsin istemedi.
Demek karını üzmek, kırmak istemedin. Onun gururu var da benim yok mu? Onun üzüleceğini düşündü de benim üzüleceğimden korkmadın mı hiç?
Allah Allah! Ben olaya hiç bu gözle bakmadım ki.
Hangi gözle baktın acaba?
Oo, bak Güzide benim on beş yıllık karım. Hamarattır, güzel yemekler yapar. Bana hep güler yüz gösterir. Ne zaman öksürsem hasta oldum diye üstüme titrer. Bir günden bir güne ütüsüz pantolon bile giydirmedi bana.
Şimdi avazım çıktığı kadar bağıracağım valla. Demek karın güler yüzlü hamaratlı, o zaman niye benim yanımda?
Ha.
Aa, ben sana söyleyeyim Faruk. Karın eskidi ve artık sana eskisi kadar heyecan vermiyor, öyle değil mi?
Hayır işte bu doğru değil.
Ama olsun, o evde kalsın, ütülerini yemeklerini yapsın. Ben de sana karının tattıramadığı heyecanları tattırayım. Kahrolası erkekler, hepiniz aynı.
Oh!
Hepiniz aynı.
Ya ne aynısı be? Ben bir kere farklıyım.
Senin farkın neymiş acaba?
Ben karım eskidi diye ondan boşanmıyorum.
Ya ne diye boşanıyorsun?
Ya seni sevdiğim için, sana aşık olduğum için karımın eskimesinin bununla hiçbir alakası yok.
Neyle alakası var Faruk?
Ya bilmiyorum yine bilmiyorum. Allah Allah. Sevdim seni işte. Bir çocuk gibi aşık oldum sana. Hayret ya.
Seven insan evlenir Faruk.
Ya vallahi de evleneceğim.
Ama senin buna yanaştığın falan yok.
Vallahi billahi evleneceğim. Yemin ediyorum evleneceğim. Gözünden boşanın seninle hemen evleneceğim ya.
Üzgünüm canım. Bu iş fazla uzadı artık. Bir daha birbirimizi görmeyeceğiz.
Oh, bir dakika bir dakika. Bana bak. Ben buna katlanamam.
O zaman benimle evlenirsin.
Allah Allah! Sanki hayır dedik ya. Vallahi de billahi de seninle evleneceğim ben. Namussuzum ki evleneceğim ya.
Namussuz olmanı isteyen yok Faruk. Kocam ol yeter.
Sabriye Hanım merhaba. Nasılsınız?
Allah! Duydun mu? Karım geldi, mahvoldum.
Ay niye mahvolacakmışız canım? Gelirse gelsin.
Ya ne demek gelirse gelsin, sen kafayı mı yedin?
Ben sana bu kadar git dedim ya. Artık gidemezsin de. Bana bak, ne söyleyeceğim şimdi ona?
Gerçeği. Sadece gerçeği söyleyeceksin canım.
Ne gerçek bu?
Ben geldim.
Hoş geldin.
Anam beni ayakta da beklermiş kapılarda.
Anam.
Nasılsın canım?
E fena değil.
Ay sen şimdi kahvaltı da yapmamışsındır.
Attım bir şeyler.
Ben şimdi sana hazırlarım şöyle güzel bir kahvaltı. Bana bak Faruk, ötülü pantolonu bulabildin mi bari?
Buldum buldum, sen rahat ol.
Beyaz gömleğin askıdaydı.
Ya.
Gitmeden önce yıkayıp ütülemiştim canım.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Faruk, annemin çok selamı var.
Aleykümselam.
Haftaya gelirken kocanı da getir dedi.
Gideriz gideriz. İyi yapıyorum hadi.
Faruk, şimdi...
Hadi canım.
Aa, misafirimiz mi vardı? Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Güzide bu kadın şey.
Ay ben geleceğinizi bilsem evde olurdum, kusura bakmayın. E ben e, Gölbaşı'na annemi ziyarete gitmiştim de. <laughs> E, gidiyor muydunuz yoksa?
Evet evet kalkıyor, hadi yallah yallah. <laughs>
Evet. Ama kalabilirim tabii.
Ya nereye kalıyorsunuz? Siz bana söylemediniz mi evrim işim var işimi halledeyim öyle geleyim demediniz mi?
Vazgeçtim.
Aa! <laughs>
Ay oturun oturun, lütfen oturun. Ben size şöyle güzel köpüklü bir kahve yapayım.
Ya ne kahvesi Güzide, zaten yol yorgunusun, ne kahvesi Allah aşkına ya.
Ayol ne yol yorgunu, Gölbaşı alt tarafı şurası hayatım ya.
Değil mi değil mi?
Kahveniz nasıl olsun efendim?
Ee, orta şekerli lütfen.
Tamam ben de içerim. Hayatım sen de istiyor musun?
Bana arsenik yap.
Hey Allah.
Allah cezanı versin. Ulan. Bir de karınla oturup karşı karşıya kahve mi içeceksin?
Panik yapma hayatım. Kadın kadına oturup kahve içip fal bakacağız.
Ne falı ulan?
Kahve falı.
Saçmalama! Kahve falı falan yok, kalk gidiyorsun kalk.
Hayır, bir daha böyle bir fırsatı asla yakalayamam Faruk. Hazır karınla yüz yüze gelmişken onunla her şeyi konuşacağım.
Ne konuşacaksın be?
Bizim birbirimizi sevdiğimizi, evlenmemiz için onun aradan çekilmesi gerektiğini söyleyeceğim ona.
Ne? Yok artık! Yok artık! Bana bak! Sen bunu var ya asla yapamazsın.
Öyle bir yaparım ki.
Vallahi de billahi de yaparım ha. Bana bak Allah aşkına ben onunla konuşacağım. Onu ikna edeceğim. Sonra da seni arayacağım. Hadi ne olur git şimdi hadi.
Söz mü?
Söyle.
Ne zaman konuşacaksın?
En yakın zamanda.
Ne zaman?
En yakın zamanda dedim ya.
En yakın zaman ne zaman Faruk?
Ya tamam Allah kahretsin.
Bugün konuşacağım. Onu ikna edip sana da hemen haber yollayacağım. Hadi yavrum hadi.
Bana bak Faruk, söz verdim.
Hadi canım.
Eğer bugün onunla konuşmazsan gelir ben konuşurum.
Biliyorum hayatım, konuşun.
Bak Faruk, konuşurum bilirsin.
Ya biliyorum ya tabii konuşursun ya.
Yaparım bilirsin.
Allah cezanı vermesin. Manyak! Manyaksın kızım, manyak manyak manyak!
Ka kimmiş o manyak olan?
Şey şey hangisi?
E, nerede?
Şey mi?
Evet şey.
Şey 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 şeye gitti.
Ay kadın nerede ay?